Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bir kez daha yeni videomuza hoş geldiniz. Şöyle küçülelim arkadaşlar. Çok fazla büyütmeyelim. Evet. Evet, GFS güncellemeyle karşınızda arkadaşlar. Evet, şöyle, evet, aynen arkadaşlar. Evet, ilk başta arkadaşlar bu yakınımızdaki serin havaya bakalım. Evvelallah arkadaşlar bu geceden itibaren artık serin hava konuşmaya başlayabiliriz. Özellikle içki bölgeler için. Tabi biraz kuvveti azalmış görünüyor arkadaşlar. Çok da yoğun bir serinlik görünmüyor. Geçtiğimiz zamanlarda daha kuvvetliydi. Yine de iyi yani. Evvelallah epil epil bir hava var zaten. Evet, önümüzdeki arkadaşlar hafta tekrar ısınabiliriz. Özellikle batı ve iç bölgeler, güney ve batı ve iç bölgeler. İç Anadolu batısında yani kuzeyinde ama İç Anadolu arkadaşlar batısında ve kuzeyinde yine serin hava görülebilir. Özellikle İç Anadolu doğusunda ve Karadeniz arkadaşlar yine serin günler bekleniyor. Ama batıda evvelallah ısınması bekleniyor. Ayın şöyle 17-18 gibi arkadaşlar bir dalgalanış olabilir. İnşallah bunda bir yağış olabilir. Bunu takip edeceğiz. Çünkü arkadaşlar bu tür değişimler pek yağışsız olmaz. Biraz şu anda pek yağışlı gibi görünmüyor ama bakacağız arkadaşlar inşallah. Yine ara ara bir serinlik görünüyor tabii. Yani onu söyleyeyim. Evet, 17-18 gibi arkadaşlar bir serinleme, yani önümüzdeki hafta sonu ardından tekrar ısınma bekleniyor ki ayın şöyle arkadaşlar 20'sinden sonra bir serin ve yağışlı hava dalgası diyorduk. Öncesinde bir Afrika sıcağı ihtimali olabilir. Tabi bu pek de yüksek bir ihtimal değil ama arkadaşlar yine belki bir ihtimal olabilir. Sistemin ilerleyişine bağlı yani. Avrupa'daki bir yaklaşan bir sistem arkadaşlar ilerleyişine bağlı. Bu biraz daha kuzeyli ilerlerse evet arkadaşlar bu sıcak hava etkisi azalabilir. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar nasıl bir sıcak soğuk hava inişi var evvelallah arkadaşlar. Kuzeyden öyle bir çöküyor ki müthiş yani, tam bir sonbahar arkadaşlar, işte sonbahar değişimi yani. Ayın 25'inden itibaren bekleniyor arkadaşlar. Ayın 20'sinden itibaren de yine ülkemizde aralıklı yağışlar görülme ihtimali olabilir. Evet, asıl düşüş arkadaşlar ayın 25'inden sonra bekleniyor. Görüyorsunuz kuzeyde ciddi bir soğuma bekleniyor. Tabii çok değişken arkadaşlar. Hani bazen tahminlerimiz değişebiliyor. Çünkü Avrupa'da bir sıcak hava dalgası var arkadaşlar. Bu biraz etkilemekte. Soğuk hava dalgalarının gidişatını etkilemekte yani. Hala görüyorsunuz Avrupa arkadaşlar. Yazın nasıl serin geçti görüyorsunuz. Öyle hala Avrupa'da devam ediyor arkadaşlar bu. Serin hava dalgaları beklentisi hala devam ediyor. İlk başta tabii şu anda sıcak. Evet, şu an arkadaşlar görüyorsunuz bayağı bir sıcak yani şu an için. Evet, şu saat itibariyle bayağı bir sıcak hala. Afrika'nın batısı, Avrupa'nın batısını görüyorsunuz. Ardından Balkanları, ardından bize doğru sıcak hava ilerlemesi bekleniyor. Önümüzdeki hafta sonu bir düşüş. Ardından tekrar yükseliş. Ardından ise arkadaşlar kuvvetli yağışlı hava dalgası bekleniyor ki hemen yağışa da geçelim. Evet, yağışlı hava dalgası arkadaşlar.
Önümüzdeki hafta sonunda yağış geçişleri olabilir arkadaşlar. Şöyle. Tabi burada pek görünmüyor ama yine bazı bölgelerde olabilir. İnşallah. Evet, ayın arkadaşlar, ayın özellikle 22'sinden itibaren, yani 20'sinden sonra zaman başlıyor artık. Çok kuvvetli yağışlı sistemler görebiliriz. Özellikle evet, Balkanlara arkadaşlar ilerleyen bir yağışlı hava dalgası var ve öyle ülkemizin birçok kesimini kaplayabilir. Artık İstanbul bile arkadaşlar İnşallah beklediği yağış İstanbul'un tamamında, Marmara'nın tamamında görünme ihtimali olabilir inşallah. Evet, hala şu anda hala kuzey görünüyor ama ona da yakından bakacağız. Evet arkadaşlar, yani maşallah İstanbul kuzeyi gerçekten çok iyi yağış alıyor. Helal yani orman arkadaşlar, serin orman. Denizin de ısınması zaten kuzeydeki deniz sıcak olduğu zaman arkadaşlar biliyorsunuz Poyraz daha çok alıyoruz ve açık deniz. Karadeniz'de biraz daha fazla geniş bir alanda tabii deniz olduğu için burası ısındığı zaman artık evvelallah bütün yağışlar burada tabiri caizse arkadaşlar mıknatıs gibi tüm yağışlar oraya doğru evvelallah çekiliyor yani Allah'tan. Yani bütün yağışlar orası arkadaşlar evvelallah bir çekimle tüm yağışların oraya doğru toplanmasıyla artık İstanbul'un daha çok Marmara'nın kuzeyinde yağışlar oluyor. Çünkü deniz sıcak olmaya devam ediyor arkadaşlar. Denizin sıcak olması işte bu yüzden çok etkilidir. Neden yani İstanbul'un kuzeyi çok yağış alıyor, iç kesimler bir şey görünmüyor diyorsunuz. Bak hala İstanbul'un kuzeyinde arkadaşlar görünüyor. Yine ayın 20'sinden sonra iç kesimler için hala bir tam net bir şey yok. Evet arkadaşlar takipteyiz inşallah. İstanbul'un artık Marmara'nın tamamında iyi bir yağış inşallah etkili olur. Çünkü sistemin gelişine de bağlı. Sistem şu anda iyi ilerliyor. Yani Marmara tam kaplama ihtimali de var. Takipteyiz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum inşallah. Canlı yayınımız belki olabilir arkadaşlar 10.30 gibi. Kısa tutacağım tabii yarın okulu olduğu için, çocukların okulu olduğu, iş olduğu için arkadaşlar kısa tutacağım inşallah. Beklerim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.